Ultim hazır.
Ultim hazır.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla.
Düştü birden aklımdan, geçmişim bir yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında. Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım sizi iki yüzlü sanardım. Üçü gördüm şoktayım, Maradona gibiyiz biz, on numara adamız. Dız model yüksek hız vız gelir havanız. Şartlar el vermezse sokakta da yatarız. Merak etme şehrimizin parklarını tanırız. Vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeli asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın ya.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde. Akşam.
Olunca beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde. Akşam olunca beni hatırla.
Bizler yastık altına diş değil mermi sakladık. Gelmedi hiçbir peri, dönüşmedi kurşunlar paraya. Sanki bütün iblisler ruhumu aldı araya. Sonra bir alem yaptık, ciğerim döndü karaya. Bunu ben mi istedim? Önce sahte yüzünü sakla. Şimdi konuş kolaysa dürüstçe atmadan bin takla. Anlaşamam sizle, kavga ettim inatla. Kabristana gidecektim buluşmasam hip hop'la. Açın halinden açanlar tokun keyfi yerinde. Bir silah vardı elimde, kalem kimin sikinde. Geçti gençlik hataları hem de yirmi üçümde. Sen yine de harcanırsın, savaşmayı düşünme. Vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın ya.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde. Akşam olunca beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde. Akşam olunca beni hatırla.
Karşılaşma bulundu.